Muhterem kardeşlerim, Cuma'mız bir kez daha mübarek olsun. <clears throat> Bugünkü hutbemizin başlığı, geçmişte yaşamış ehli kitap dediğimiz kimseler ile bugün bizlerin halini bir karşılaştırma üzerine olacak inşallah. Ben hemen Kur'an'da ilgili ayetlere geçmek istiyorum. <clears throat> Ayetlerden biri Bakara suresi 135. Az önce bir kısmını okudum. Estağfirullah. Ve galu <clears throat> dediler ki, şimdi ehli kitap dediğimiz Kur'an-ı Kerim'de ehli kitap deyince akla ne geliyor? Yahudiler, Hristiyanlar. Yani onlar da Allah'tan gelen kitaba, peygamberlere, ahirete işte iman etmişler. Biz de bugün Allah'tan gelen kitaba, kitaplara iman etmişiz. O anlamda biz de onlarla aynı kategorideyiz. Çünkü aynı Allah'a inanıyoruz. O Allah'tan gelen peygamberlere inanıyoruz. O Allah'tan gelen kitaplara inanıyoruz ve o Allah'a hesap vereceğimize inanıyoruz. Geçmişteki bu ehli kitap dediğimiz insanların halini ortaya koyan ayetler. <clears throat> Ve galu dediler ki kunu huden ev nasara tehtedu. Yahudiler diyorlar ki ey insanlar, eğer Yahudi olursanız dosdoğru yol üzerinde olursunuz. Yani dosdoğru yol üzerinde olmanın yolu nedir? Yahudi olmak. Bunun dışında da başka doğru yol yok. Aynı şeyi Hristiyanlar da söylüyorlar. Ve gâlu kûnû, bakın, Nesara, Hristiyanlar olun, tehtedu, dosdoğru yol üzerinde olursunuz. Ya bu dosdoğru yol kaç tane? Bir tane Allah'a giden yol. Ama siz ayrı ayrı kimselersiniz. Her biriniz dosdoğru yolun kendinizde olduğunu söylüyorsunuz. Devam edelim. Gul de ki bel millete İbrahim'e hanife. Doğrusu hakkı arayan, hakka yönelmiş olan İbrahim'in yoluna uyun. Öyle benim yolum, onun yolu, bu dosdoğru yoldur deyip de işin içerisinden çıkmayın.
Ve kâne minel müşrikîn. O müşriklerden değildi. Burada ne iması var? Ey insanları kendileri gibi olmaya çağıran Yahudiler denilen, Hristiyanlar denilen kimseler, sizler imanınızı şirke bulaştırdınız, Allah'ın yolunu bozdunuz, arkasından da diyorsunuz ki ey insanlar bizim gibi olursanız dosdoğru yol üzerinde olursunuz. Hayır, İkiniz de diyor yanlış. İbrahim'in yoluna çağırıyor Allah. Devam ediyorum. <clears throat> Yine ve galu, bu ehli kitap dediğim bu insanlar dediler ki len yedhule cennete illa men kana huden ev nesara. Yahudiler diyorlar ki <clears throat> cennete sadece Yahudiler girecek. Yani bizim gibi olanlar girecek. Aynı şeyi Hristiyanlar da söylüyor. Hayır diyor. Cennete sadece Hristiyanlar olarak, yani bizim gibi olanlar girecek. Tilke emaniyyuhum. Bu onların kuruntularıdır diyor Allah. Boş laf. Kuruntularıdır. Kimsenin elinde dünyadayken cennet garantisi yok. Peygamberimiz bile Kur'an-ı Kerim'de ayette geçiyor. Allah dedirtiyor ki ey Muhammed de ki, insanlara de ki ey insanlar ben bile yarın bana ne yapılacağını bilmiyorum. Bak ben peygamberim. Ben bile yarın bana ne yapılacağını bilmiyorum. Çok net bir ayet bu. Hiç kimse kendisinin dinden anladıklarını dosdoğru yol olarak görüp de bu şekilde anlamayan kimseleri de sapıtmış olarak, cehennemlik olarak takdim etmesin. Böyle bir zanna kapılmasın. Evet, tilke emaniyyühüm, bu onların kuruntularıdır. Gul de ki hâtü burhaneküm in kuntum sadikin. Doğru söylüyorsanız getirin delilinizi. Dosdoğru yol üzerinde olduğunun garantisi ne? Yani ben şimdi tamam okuyorum, düşünüyorum, kendime göre anladıklarım var. Ben insanım, yanlış da anlarım, eksik de anlarım, zaaflarım var. Öyle değil mi? Bu kadar iddialı olmamalıyım. Bu kadar kendimi garantide görmemeliyim. Bir açık kapı bırakmalıyım. En azından şimdilik ben bu şekilde anlamanın doğru olduğuna inanıyorum gibi daha böyle bir temkinli cümle kullanmalıyız. Bu da Bakara suresi 111'di. Bir başka ayet ve gâletil yehudu leysetin nesara ale şeyin ve gâletin nesara leysetil yehudu ale şeyin. Hristiyanlar Yahudilere diyorlar ki ey Yahudiler, siz bir şey üzerinde değilsiniz, bir temeliniz yok. Yani sizin din olarak tuttuğunuz din var ya, boş bir şey. Hiçbir anlamı yok.
Aynı şeyi Hristiyanlar da bu defa Yahudilere söylüyorlar. Sizin üzerinde bulunduğunuz yol, dininiz hiçbir şey ifade etmiyor diyorlar. Ve hum yetlûnel kitâb. Üstelik bunlar kitabı da okuyorlar. Allah'ın kitabını okuyorlar ve birbirlerine böyle diyorlar. Kezalike kâlellezine lâ ya'lemûne misle kavlihim. Bilmeyen, Allah'ın kitabını bilmeyen kimseler de bunların sözlerine benzer şeyler söylüyorlar. Ya hadi Allah'ın kitabını okuyarak anladıklarının dosdoğru olduğunu zanneden, bu şekilde anlamayanları da suçlayan kimseleri az buçuk anladık da, ya siz hiç Allah'ın kitabını okumuyorsunuz. Allah'ın kitabından haberiniz yok. Bir kez olsun bırakın tefsiri şunu bunu. Bir kez olsun mealinden okumamışsın. Oo kalkıyorsun şunu bunu sapıklıkla suçluyorsun. Kendinin de <clears throat> dosdoğru yol üzerinde olduğunu %100 bir kanaatle söylemeye çalışıyorsun. Toplumda çok değil mi? Adam hayatında bir kez kitabı okumamış, bir bakıyorsun kitabı okuyan, yıllarını vermiş insanların söyledikleri kendisiyle uyuşmuyorsa adamı sapıklıkla niteleyip işin içinden çıkıveriyor. Lütfen haddini bil biraz ya. Fallahu yahkumu beynehum yevmel kıyame fîmâ kânû fîhî yahtelif. Bunların ihtilaf ettikleri şeyleri Allah kıyamet günü çözüme kavuşturacak. Demek ki her şey dünyada çözülecek diye bir şey yok. Ve son ayet وَلَا تُؤْمِنُوا اِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ. Yine bu Yahudi Hristiyanlar diyorlar ki, mesela diyelim ki Yahudiler var, birbirlerine diyorlar ki sizin dininize, <clears throat> sizin inandığınız şeylere tabi olandan başkasına inanmayın. Yani başkaları sizin gibi inanıyorlarsa, düşünüyorlarsa, sizin inancınıza sahiplerse tamam onlara inanın, sizin gibi olmayanlara da inanmayın. Hristiyanlar da aynı şeyi söylüyorlar. Sözü nereye getireceğim? Bugün Müslümanlar olarak bilmiyorum kaç parça olmuş. İnanın saymadım. Hiç öyle bir niyetim de yok. Her bir parçanın kendine ait neyi var? Bir din anlayışı var. Din tutuşu var. Herkes kendi dışındaki olanları ne yapıyor? Sapıtmışlıkla suçluyor. Ancak kendisi gibi dini anlayanların dosdoğru yol üzerinde olduğunu söylüyor. Öyle değil mi? Buyurun. Aynısını geçmişteki ehli kitap yaşamış.
Dini konusunda ufacık olsun ciddi bir araştırması olmayan insanların çoğu da ne yapıyor? İnandıkları bir şekilde kafalarındaki dinin dosdoğru olduğunu düşünerek öyle hareket etmeyenleri İslam dışılıkla tekfire varıncaya kadar suçlamaya çalışıyorlar. Yapmayın Allah aşkına, yapmayalım yani bunu. Dinden anladıklarımızın %100 dosdoğru olduğunu bir defa söylemeyelim. Benim dinden anladıklarım, ben yanılabilirim de. Ama hakkı araştırmaya devam edeyim. Başka okuyanları da dinleyeyim. Özellikle okumayan kimseler de sakın ha böyle kendilerinden farklı olan, okuyan, araştıran, ilim sahibi insanların farklılıklarını da bu şekilde nitelemesinler. Böyle onları sapıklıkla vesaire suçlamaya kalkmasınlar. Hele hele onların yaptıkları çok yazık. Neye göre söylüyorsunuz değil mi? Kitabı da bilmiyorsunuz. <clears throat> Bizler her zaman birbirimizi karşımızdaki kimsenin de doğru olabileceği ihtimalini göz önüne alarak bizim de yanılabileceğimizi düşünerek bu ihtimali göz önüne alarak birbirimizle konuşacağız. Allah'ın gönderdiği dini anlamaya çalışacağız ve kulluk etmeye çalışacağız. Sürekli hakkı arayan kimseler olacağız. Sürekli ölene kadar. Cin suresinde buna benzer bir ayet var. Femen esleme feulâike teharrav raşede. Sanıyorum ayet böyle, evet. Müslüman olanlar doğruyu arayan kimselerdir. Evet. Budur işte yani. İnanın bu şekilde hareket edersek var ya, bilmeden yanlışa düştüğümüzde, hata yaptığımızda Allah bizi sorumlu tutmuyor. Niye? La cunaha aleykum fîmâ ahta'tum bih velakin mâ teammedet kulûbukum diyor Kur'an-ı Kerim'de. Hata ile yaptıklarınızdan dolayı size bir günah yok ama kalplerinizin bile bile taammüden, kasıtlı olarak yaptıklarınızdan dolayı sorumlusunuz. Yine hani Âmenen Resulü dediğimiz Bakara suresinin son ayetinde de nasıl dua ettiriyor Allah? Son olarak bunu söylüyorum. Rabbena la tuâhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbimiz bizi unuttuğumuzdan dolayı, yani unutarak yaptıklarımızdan dolayı, bir de hata ile yaptıklarımızdan dolayı muahaze etme. Yani kınama, sorumlu tutma. Allah'ın böyle bir dua ettirmesi bize bu iki konuda Allah'ın bizi sorumlu tutmayacağını anlatıyor. Rabbim hakkı hak olarak göstersin, tabi olan kullarından eylesin, batılı batıl göstersin, kaçınan kullarından eylesin. Amin.